Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğümüzün Bahçeşehir Spor Salonu'ndayız. Deneyimli hocalarımızın eşliğinde donanımlı spor salonumuzda spor yapmak isteyen herkesi salonumuza bekliyoruz. Şu an yanımızda fitness antrenörü Burak Ahmet Şimşek var. Ayrıntıları kendisinden öğreneceğiz.
Salonumuz kardiyo kısmı, fitness kısmı ve aynı şekilde reformer kısmı olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Kardiyo kısmında 4 tane koşu aletimiz, 4 tane kondisyon bisikletimiz, 3 tane eliptik bisikletimiz, 3 tane de kürek olmak üzere oluşuyor. Bütün vatandaşlarımızı spor salonumuza bekliyoruz. Kaliteli hocalar eşliğinde kaliteli bir şekilde eğitim veriyoruz.
Biz Bahçeşehir Spor Salonu'nda haftanın belirli günlerinde kadınlara, belirli günlerinde de erkeklere hizmet vermekteyiz. Seans usulü olarak çalışıyoruz. Bunun sebebi hem daha hijyenik olması hem de antrenörlerimizin vatandaşlarımıza daha iyi hizmet vermesi için bu şekilde ilerliyoruz.
Ben açıkçası sosyal medyadan gördüm. Buraya geldim ve açıkçası burada güzel bir hizmet binası inşa edilmiş. Güvenli de bir yer. Salonu da çok beğendim. Reformer Pilates'e yazıldım. Şu an çok memnunum antrenörlerimden, salondan, buradaki ilgi ve alakadan. Yaklaşık 2 ay kadar olacak herhalde. O kadar bir süredir geliyorum. Ciddi anlamda güçlendiğimi hissediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum.